Ne siyasi iktidarlar sahip çıkmamakta, çözüm bulmaya gayret etmemektedirler. Tamamıyla üvey evlat muamelesi görmekteyiz. Sayın Kaymakamım, GAP Master Planı'nda yer alan GAP'ın sanayi koridoru kırık aks olarak ifade edilen Gaziantep, Şanlıurfa ve Diyarbakır karayolu üzerinde bulunduğu halde Siverek Organize Sanayi Bölgesi'nin tüzel kişiliğin onaylanmaması büyük bir haksızlıktır. Bunun bir an evvel onaylanması ve faaliyete geçirilmesini arz ediyoruz. Fırat, Atatürk Baraj Gölü çevresindeki doğal güzelliklerle Karacadağ'ın turizme açılmaması büyük bir hata ve önemli kayıptır. Burası cennet gibi. Zatenizde mutlaka orayı gezip görmenizi tavsiye ediyorum. İstanbul'a 3. köprü ve deniz altından Marmara projesi uygulanırken Güneydoğu ile Batı'yı birbirine bağlayacak Fırat Nehri üzerindeki köprünün yapılmaması da büyük bir talihsizliktir. Atatürk Baraj Gölü altında onlarca köyümüz kaldığı halde yıllarca iki tüneli kazılmış ve sulamada öncelik bize değil de Harran'a verilmiş, Harran'dan sonra da Suruç, Mardin ve Ceylanpınar'a verilmiştir. GAP projesinde Siverek arazilerin pompa usulü ile sulanması projesi, Siverek arazilerinin küçük bir bölümünü kapsaması, kentimizin en önemli arazileri Şekerli ve Karageçi bucaklarında olup bu araziler proje dışında bırakılmıştır. GAP projesinin uygulanmasında Siverek fayda yerine önemli ölçüde zarar görmüştür. Siyasi iktidarlar tarafından Şanlıurfa ili cazibe merkezi yapılmaya başlandığından Siverek'teki iş adamlarımız, sermaye sahibi insanlarımız iş yerlerini tasfiye edip gayrimenkullerini satarak Şanlıurfa'ya yerleşip yatırımlarını oraya yaptıklarından Siverek'in sürekli sermaye ve beyin kaybına uğrayarak geri kalmasına neden olmuştur. GAP eylem planı ile Karacadağ Kalkınma Ajanslarının toplantılarında Diyarbakır ve Şanlıurfa ilinde bürokrat, mali idareler, mülki idare, STK ve siyasilerin katılımı ile eylem planı oluşturmaktadır. İlçelerde bir STK bile davet edilmemekte, bu şekilde oluşturuldu ve bizim adımıza kararlar alınmaktadır.
GAP eylem planı da bu şekilde oluşturulduğundan, iller cazibe merkezi yapıldığından, ilçeler ve köyler ihmal edildiği gibi buralarda ikamet edenlerin illere gelmeleri istenmektedir. Bir taraftan yapmaya çalışırken diğer taraftan yıkmaya çalışılmaktadır. Başka bir ifadeyle ilçeler ve köylerin boşaltılması öngörülmektedir. Bu eylem planındaki uygulamayı ve illerde bulunanların amir ve STK'ların bizim adımıza karar vermelerini de kabul etmemiz mümkün olmadığını haykırmak istiyoruz. Siyasi nedenlerle 1926 yılında Teşkilat-ı Mülkiye Kanunu ile elimizden alınan il hakkını iadesi için 1957 yılından günümüze kadar mücadelemiz devam etmektedir. Günümüze kadar 2 Cumhurbaşkanı, 4 Başbakan, 3 Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı ve 6 Bakan tarafından 41 söz verilmiştir. Ülkemize il sayısı 67 iken 2000 yılına kadar 2 ilçe iç, 2 ilçe dış, 1 ilçe deprem nedeniyle toplam 14 ilçe il yapılmıştır. 9 tanesi ara seçimlerde olmuştur. Devlette devamlılık esas olduğuna göre devleti yöneten bu kadar liderin verdiği sözlerin mutlaka yerine getirilmesi gerekir diye düşünüyoruz. Siverek il oluncaya kadar mücadelemizin devam edeceğini de söylemek istiyoruz. Kentimizin önemli gelir kaynakları tarım ve hayvancılıktan oluşmaktadır. Kentimizde sanayi yok, ticaret cız ve yetersiz, turizm hiç yok. İstihdam yaratacak işletmeler, fakülte yok, meslek yüksek okuluna kadar Harran Üniversitesi'ne Mart 1993 tarihinde 105 dönüm hazine arazisi tahsis edildiği halde hizmet binası yapmadığı için bu meslek yüksek okulumuz kadık kalmış ve gelişemediğinden her yıl 30-40 bin insanımız yurdun çeşitli bölgelerine tarım işçisi olarak giderek geçimi sağlamaya çalışmaktadır. Bu çalışmaya giden aileler eğitimdeki çocuklarını da götürmek zorunda kaldıklarından bu çocuklarımız da eğitimden mahrum kalmaktadırlar. Hani derler ya, her şey devletten beklenmez. Vatandaşlar da bir şeyler yapmalıdır, doğrudur. Ancak Siverek'te iş adam bırakıldı da kimse katkıda bulunmuyor. Siyasi iktidarlar cazibe merkezi yaptıkları illere iş adamlarının gelmesi için elinden gelen gayreti sarf ettiklerinden Siverek'teki iş adamlarımız da Şanlıurfa'ya girip yerleştiğinden Siverek'lerde kaynak kalmadı ki katkıda bulunsun. Özür dilerim. Kapattım abi.
Ayrıca Cumhuriyet kurulduğu günden bugünümüze kadar batıdaki İstanbul, Adana, Bursa, Antalya ve diğer büyük şehirlerin her yönüyle gelişip kalkınması için siyasi iktidarlar bütün kaynakları seferber ettiklerinden bu duruma geldiler. Örneğin bir ile 5, 10 hatta 20 ve daha fazla üniversite birden fazla organize sanayi bölgeleri kurulmadı mı? Turizmin altyapıları, kongre merkezleri, stadyumları ve benzeri yatırımlar oluşturulmadı mı? Peki bizde ne oldu? Bir hakkımızı bir elimizden alınarak geri kalmamıza neden olunmadı mı? Sorun ve ihtiyaçlar çok. Ancak Siverekli'den bir katkı da yok. Batı'da altyapıyı oluşturan devlet, Siverek'te bu altyapıyı oluşturmalıdır diye düşünüyoruz. Siverek'e hazine yük olmak yerine hazineye katkı sunmak için önünün açılmasını istemektedir. Bu da devletin görevi olduğuna inanıyor ve talep ediyoruz. Söyleyecek çok söz var ve yıllardır bağırıp çağırıyoruz. Kale kimse sesimizi duymuyor. Umarım bundan sonra sesimiz duyulur. Sayın Kaymakam, İl idaresi bize kesinlikle, özellikle ilçelere hemen hemen hiç bakmıyor. Baktıkları tek yer il merkezi. İl merkezini geliştirip siyasi iktidarlardan puan almak için bütün il müdürleri, hatta Sayın Valimiz elinden gelen gayreti göstermektedir. Bizim temsil eden siyasiler bu konudaki farkında bile değiller veyahut da hiç umurlarında değil. Bakın şimdi bir araştırma yaptık. Hepiniz de araştırabilirsiniz. Şanlıurfa Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün web sayfasını lütfen açın, inceleyin. Bakın neler yapılmış. Bu konudaki araştırmayı ben zaten sunacağım. Bu arada elektrik kesintilerle ilgili 2003 yılında bir çalışmamız olmuştu. Çok geniş kapsamlı bir çalışma ve Ankara bize bakış açısını da ben sizlere sunmak istiyorum. Bize öyle nasıl baktıklarını nerede oluyor? Bir dakika. Evet, ne diyor burada bu yazının? 16 Ocak 2003 tarihli yazının sadece bir paragrafını okuyacağım. Bu arıza yoğunluğu kapsamında bölgenin aşiretlere dayalı sosyal yapısı gereği arızaların bir takım kişilerin bir veya bir takım kişilerin kendi arızalarının öncelikli olarak giderilmesi yönündeki istekleri, bunun olmaması durumunda ise gerek arıza ekipleri ve gerekse güvenlik görevlilerimize her türlü şantaj, saldırı, tehdit ve darp olayları vuku bulmaktadır.
Bu durum karşısında mevcut elemanlar sürekli olarak ilçemizden ayrılma talepleri gelmektedir. İlçeye başka yerden eleman dahi gitmemektedir. Ve bu şekilde bize cevap veriyor. Hatta 1996 yılında üniversite sınavları Siverek'te en son yapıldığında sınav kağıtları çalınmıştı. O sınav kağıtları çalan 3-5 kişiydi. Onlar cezalandırılacağına 1996'dan sonra Siverek'te üniversite sınavları yapılmadı. Siverek'teki bütün sivil toplum kuruluşları, muhtarlar, siyasi partiler, belediye meclis kararı alındı.